Ee, ben sana bir terim soracağım. Şimdi burada bir küçük bir parantez açayım. Şimdi sen beni sıkıştıracaksın ya, ben seni sıkıştırayım.
<chuckles> Ama ben halkın sesi olarak soruyorum hocam.
Tamam. Peki, ben de halkın sesi olayım.
Hı hı.
Ee, bir terim soracağım ve bu terimi aslında e, güncel yaşamımızda da kullanabiliriz belki de. E, yaygınlaştırmak için de soracağım. Vulgarizasyon diye bir terim. Hiç e, duydun mu? Dikkatini çekti mi?
Yok. Yani dikkatimi çekip okumalar yapmadım.
Vulgarizasyon Almanca e, kökeni zannedersem şeye de dayanıyor. Eski Yunanca'ya da dayanıyor. Tıbbi terimler genellikle oradan geliyor. İnsana ait terimler genellikle oradan geliyor. Vulgarizasyon. Aslında ben vulgarizasyon yapmaya çalıştım. Vulgarizasyon şu demek. Karmaşık konuları e, daha anlaşılır bir hale büründürmeye çalışmaya vulgarizasyon deniliyor.
Hı hı.
Yani yoğun tsunamik konuları, yoğun e, derinlikli konuları, karmaşık ilişkileri sadeleştirerek herkesin çok iyi anlayabileceği, hmm, aa öyle miymiş diyebileceği basitliğe indirmeye e, e, vulgarizasyon deniliyor. Ben bütün yaşamım boyunca, bütün mesleki yaşamım boyunca aslında yapmaya çalıştığım şey tamamen bu oldu.
Hı hı.
Annemin anlayacağı şekle getirmeye çalıştım. Kız kardeşimin anlayacağı şekle getirmeye çalıştım. Ee, herhangi bir otobüsün içerisinde yolculuk yaparken kulağında e, kulaklık olan birisinin anlayacağı hale getirmeye çalıştım. Bu açıdan çok da zorlandım. Bunu itiraf etmek lazım. Hakikaten çok zorlandım. Çünkü halka hitap ettiğin zaman, herkese hitap ettiğin zaman daha yalın, daha sade kelimeler kullanman gerekli.
Hı hı.
İnsanlar şöyle kelimeler duyduğu zaman hmm, galiba önemli bir şey söylüyor diye kendisini de canlandırıyor. Mesela obsesif kompulsif bozukluk. Hatırlar mısın? Senin daha öğrencilik yılların içerisinde e, e, kompulsif demeyi konuşuyorduk. Ya dilimiz dönmüyor da.
Hı hı.
E, obsesyon demeyi konuşuyorduk. Yani güncel dille hiç kullanılan şeyler değil aslında bunlar ve biz bunların üzerinden duygu tanımlayacağız.
Hı hı.
Böyle bir şey olmaz ki.
Evet. Bunlar aslında, pardon hocam, bunlar aslında sanki uzmanların ya da teorisyenlerin, araştırmacıların kendi arasında konuşurken ortak bir dili olması için gibi.
Ancak hı hı.
Nasıl ki bir doktora gittiğimizde, e, bize hani anatomik bilgilerle, tıp terimleriyle anlattıklarında e bunun Türkçesi ne diye böyle bir açıklama bekliyoruz. Ya da onun basitleştirilmiş anlayabileceğimiz halini bekliyoruz. Psikolojinin de bu şekilde anlaşılabilir, belki gündelik dile indirilmesi gerek ki hele, e, bu kadar insan bilimi olan, insan doğasını, insan davranış, düşünce, duygu dünyasını ele alan bir saha.
Evet, evet. Yani aynen öyle. Yani belki uzmanlar kendi içerisinde ortak bir dili kullanabilmesi için e, aslında geliştirilmiş olan kavramlar, eğer İngilizce ise İngilizceden gelmiş, Yunanca ise Yunanca'dan gelmiş, Almanca ise Almancadan, Hintçe ise Hintçeden gelmiş, Türkçe ise Türkçeden gelmiş kavramların birbirlerini daha iyi anlayabileceği olan dili eğer kullanacak olursak, o zaman hani bugün çocuğunun altını temizlemekte olan e, ve işte kaka yapma problemini çözecek olan bir anneye henüz erişememiş oluruz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz kendi içimizde bir o dönüşümü yaşatıp kendi içimizde o kökenleri itibariyle iyice derinliğe erişip çok sade bir dille aslında diyerek konuşmamız, hmm, aslında böyle miymiş diyerek onu rahatlatmamız ve çok pratik şekliyle çözüme eriştirmemiz lazım.
Hı. Hı.
Ben bunu yapmaya çalıştım aslında. Yıllarca bunu yapmaya çalıştım. Yapmaya çalıştığım şeyin adı tam manasıyla vulgarizasyondu. Ancak tabii hani insanlar şeyi dinlemeye çok yatkın olduğu için, alışkın olduğu için sanki bir şey söylüyor gibi de geldiği için kendisine böyle teknik terimlerin, anlaşılmaz ifadelerin içerisinde bir şeyler söyleniyor kısmına çok e, önemsediği için, ha bu adam önemli bir şey söylüyor galiba kısmından dolayı da evet, zannedersem orada da eksiklik kaldı.
Peki. Hı hı.
Bunu şunun için söylüyorum. Ben e, yaşadığım e, şu e, yıllar içerisinde güvenli bağlanmayı sadeleştirerek anlatmaya çalıştım. Ya öyle değil, şöyle olması lazım. Çocuğun anneyi emmeye ihtiyacı var. Çocuğun şuna ihtiyacı var. Baba bir mısır patlağı gibidir.